Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta ne oynuyoruz? Unuttum ne oynadığımızı. Dur sesi biraz kısayım. Ses çok geliyor çünkü bana. Abi hatta ben tek sesi kapattım ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şey oynuyoruz. Ee, Roblox ee, ama neyse P C Tycoon işte. Unuttum adını, bir şey bir şey P C Tycoon. Şimdi arkadaşlar ben satsam bunları. Bunu satacağım bir kere zaten. Tamam, sell P C, sell P C. Sell P C. Bunu satacağım. Sat. Dur, önce podyumdan çıkartıp mı satacağım? Bu. Sat. Bunu sattım. Sonic bir kaldı. Sonic bir bana para vermeye devam eder. Evet, ben Sonic iki, Sonic üç diye yapacağım. Hani Sonic bir diye. Şimdi ee, şey yapacağım. Bak, Bahokemo yok, bravo. Ee, Sonic bir yaptım. Şimdi Sonic iki yapacağım. Sonic devri. Hmm. Kaç kalalım ya? yedi yüz kalalım. Tamam, alsana. Bir adet ya. Bir tane al. Evet. Bir tane al. Aldı mı? İnşallah almıştır. Buradan beş yüz altmış kalacağım. beş yüz altmışlık. On beş dur, evet. Almış, tamam. Bundan kaç tane al ya? üç tane. Yok, iki al. iki. Bir tane al. Bir tane yetmez bize. Yani sürekli marketlerde sürünmüyor. iki yüz alacağım. Aman yedi yüz alacağım. Alo. Bir tane alacağım bundan. Yok, bundan da iki yüz alalım. Aman iki tane yani iki yüz aldık. Bundan iki yüz elli alacağım. iki yüz elli alacağım. Al. Allah'ım yarabbim ya, deli oluyor. Şundan al. Evet. İki tane al. Aa, param yokmuş. Bundan da al diyorum, almıyor. Allah'ım sinirime gidiyor. Evet, iki tane al. Tamam. İnşallah almıştır.
Evet eminim de param gidiyor. Kalanları ucuz alacağım. yetmiş alacağım. Yoksa param gidiyor. Envanterim dolu. Tamam. Mağaza. Mağaza al. Yo ne mağazası? Ana sayfa. Ana, ana sayfa. Allah'ım ya deli olacağım. Tamam ya bir yapalım zaten. Her şeyden bol bol vardı. Çoğu şeyden. Yine yapacağım. Yapınca size söylerim. Evet arkadaşlar. Bilgisayar hazır. Bitti. Sonic iki. Kaydet. P C. Arkadaşlar. Yine yerleştiriyorum. Yerleştirdim bence. Bir şey diyeceğim ya. Neden bu kadar yavaş geliyor? Sonic bir herhalde. Şurada Sonic iki bakayım. Hangisi Sonic bir, hangisi Sonic iki? Bir Sonic iki. Şimdi arkadaşlar ben marketten yeni şeyler alayım. Evet arkadaşlar ikinci şeyim hazır. on sekiz iki yüz para veriyor. Adı Sonic üç. Kaydet. Şimdi arkadaşlar önce Sonic biri satacağız. Sanki şöyle gibi hani Windows Windows bir var, sonra Windows iki yaptılar, sonra Windows üç yapacağım. Sattılar ama öyle değil herhalde. Sonic bir. Podyumunu çıkart. Daha Sonic bir zaten giymiş. Onu anladık, sat.
Dedik ya ha. Şimdi Sonic üç alalım. Podyumun üzerine yerleştir. Oldu mu? Tamam. Kapat. Acaba ona kaç K para verecek? Kaç K, kaç K, kaç K? Yani şurada. Sonic birde, Sonic ikide, Sonic üçte. Sonic biri saçtık. What in P C Evolution. Pokemon O. Sonra Sonic bir, Sonic iki, Sonic üç. <laughs> Bundan sonra Sonic üç nokta bir yapacağım. Yani otuz bir. Ee, bu da birden burada bitirsem yok. Ben bir tane daha yapayım. Arkadaşlar çok güzel. Ama sadece fan koyamadım. Onun haricinde bir sıkıntısı yok. Şimdi ben bunları boyayacağım. Tabii Sonic her zaman olduğu gibi. Daha çok nereye kullanıyorum? Ee, kırmızı, mavi, beyaz ve yeşil kullanıyorum. Daha çok. Onu söyleyeyim. Kırmızı, mavi, mavi. Bunu kırmızı ve kırmızı. Ay, hani beyaz ve kırmızı var şimdi. Ama şöyle gözlerinden. Hmm. Bitti. Sonic dört ya. Sonic dört. Kaydet. Kaydetti mi? Kaydetti herhalde. Tamam. Şimdi selfie'si. Bu arada oyundan çıkıp geri girdim. Çünkü e, anakarttan sonrasını koyamadım. P C ve ana şey ve anakarttan sonra. Ya Sonic dördü niye kabul etmemiş ya? Hani şey diye yapmış. Önce şey yapacağız. Sonic ikiyi podyumdan çıkartalım. Çıktı mı? Bunu Sonic dördü podyuma koyalım. Satalım. Şimdi Sonic şey bu herhalde. Evet. Sonic üç bu, Sonic dört. Çünkü Sonic bir, Sonic iki yok. Sonic bir, Sonic iki iken Sonic bir sildim de Sonic buraydı ve onu da buraya yerleştirdim. Bakayım da. Hani ona göre belki bilgisayar Evolution diye çekebilirim. Tamam. Ee, kırmızı dört, bu üç. Bundan önceki buradaki ikiydi, bu da birdi. Burada bir tane Baho yok, Bravo diye bir e, bilgisayar vardı. Arkadaşlar ee, ben videonun on dakika olmasını Ee, yani yoksa bir şey yapmayacağım da ben şu depolama alanını yükselttim mi? Tamam. Çalışma tezgahını yükselt. Yeni podyum alacağım ben. Podyumu yükselteceğim. Podyumu yine yükselt. Ha. Ve biri gelmiş. Bir tane daha podyum al. Ulan da ne yaptıysa gitti podyumu şey yaptı. <laughs> Benim eve girdi. on dakika olmasını bekliyorum çünkü iki video hani mesela iki videodan önce yüklenebilir. Onun için. Tamam. Herhalde onda da hani birinci nesil, ikinci nesil falan yazıyordu ya, herhalde iki renk yapabileceğiz. Yani atıyorum yarısı mavi olacak, yarısı kırmızı. Tamam arkadaşlar, biz ben videoyu burada bitiriyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.